Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde arkadaşlar G T A beşteyiz. Daha daha iyi bir araç almak lazım kendimize. Zeynep telefonu versene, Elif telefonu versene bana. Telefonun yine lazım oldu bana. Ya telefonu vermek zor, çok mu zor? Versene şu telefonu.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Tamam da ver şu telefonu. Flaşını açtım arkadaşlar. Daha yüzüm daha parlak gözüksün diye. Kamerada kızdırıyorsun adamı ya. <laughs> Kamerada kızılır mı ya? Bak havalimanına gideceğim ha. Bir dakika arkadaşlar yavaşla. Oh. Aklım hala şeye gidiyor ya. P U B G'ye gidiyor. <laughs> Ha, tuşa bastım mı? Tuş etkinleşiyor ya. Bak havalimanı neredeydi? Bak bayağı da gitmiyorum ya. Havalimanını bile unutmuşum. Şu taraftaydı galiba. Evet, şu tarafta bir yerdeydi havalimanı.
Orada.
Arkadaşlar.
Ne oluyor? İleriden dönüyor.
Şuradan dön diyor. Döneriz. Bak. Bize farklı yol bu tarafı gösteriyor.
E, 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 işaret,
Bak şimdi ben söyle Şükrü.
işaretli ağzına
Ama sen de gelip e, işarete doğru gidiyorsun da. Dur şuradan geçeceğiz. Sesini de biraz ısalım. Her defasında kısıyoruz ha. Arkadaşlar havalimanına doğru gidiyoruz. Burada yavaş gitmek lazım. Çünkü her an kaza yapabiliriz. Ben bu arabada güzel ama bir yere çarpmışım bak. Da önlü bir yere çarptım.
Ama Türkçe yazarsın.
Evet, turtle yazdım düzeliyor değil mi?
Ama oyunlarda Türkiye'den mi veya Türkiye'den mi?
Bu online değil ki, normal. Arkadaşlar şu an havalimanına doğru ilerliyoruz. Güzel bir araba aracımız var. Şoförlüğümüz de güzel olmasa da yine iyi.
Gerçek hayatta gerçek hayatta gibi davranmıyorsun. Ne oldu?
Oğlum ya, gerçek hayattaki gibi araba sürsem kaza yaparım ya. Pardon, ne, aklım yere gitti be. Gerçek hayattaki gibi yapsam hiç kaza yapmam.
Evet öyle yap işte. İler dönmen gerektiğini ileriden dön, kırmızı ışıkta dur.
Evet arkadaşlar şu an havalimanına doğru ilerliyoruz ama biraz trafik var.
Ya şunu da
Aa, ters yöne girdik.
ama şunu da araba sürmeye biliyor.
Yani biz nereye gidiyoruz lan? Ha burası havalimanının yolu değil de. Burası mı acaba? Yok.
Yolu
Karıştırdık arkadaşlar.
git diyor geriden
Bence karıştırdık.
Tüh. Bak şimdi kenardan gidersek hiç kimse bizi rahatsız edemez. Zeynep geldi. Kapıyı açın şu kapıyı bayım. Zeynep geldi. Evet arkadaşlar şuradan geçelim. İçeri gelin, kapıyı örtün. Arkadaşlar halen havalimanı bulmaya çalışıyoruz.
Zeynep, sen gelmeden
Yakında. Bak Zeynep kameralara gözükebiliyor. Dur. Of.
Zeynep sen gelmeden önce şuramda bir tane patlayayım.
Ya benim hesabımdan değil değil mi?
Senin hesabına çektik. Arkadaşların geldi. Şuraya bir kamerayı, bu arabayı düzeltelim.
Ya yemin et.
Dur, turla yazayım.
Anne sen neden kavga ettin?
Ama ta geç kaldık en sonunda. Ama Zeynep bak.
Arkadaşlar araba düzeldi. Turla yazdım, düzeliyor.
Biz aldık. Çimenlerin üstünde gittik. Bir tane adam gelmesi tamam mı? Vurdu şöyle.
Tamam, gürültü yapmayın. Ya, video çekiyoruz. Halen havalimanına gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Şuna bak.
Dur. Buradan dönüyor, evet.
Sen orada bak. Hiç çarpmadan git normal gibi.
Evet. Bak Şükrü doğru söylüyor.
Sen orada bir dahaki videoda sen bence şöyle yap. Hiç kaza yapmadan gerçek hayat gibi dönme.
Tamam susun, şunu çekeyim mi? Tamam hiç kadar anlat ha. Bir dahakine hangi videoyu çeker?
Ne oldu? Az kaldı.
Böyle dönmen gerektiğinde ileriden dön. Trafik ışıklarında da dur, şey yap. Videonun başlığında da şöyle. Gerçek hayat e, neyse.
Gerçek hayat.
Gel trafik ışığında duruyorum.
Tamam yaparız. Önce bunu çekeyim. Arkadaşlar havalimanına şuradan şuradan içeri girsek daha mantıklı.
Ay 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 ay.
Bak şimdi aklıma fikir, fikir geldi aklıma bak.
Şuradan sana.
Sen oraya oradan uçarak gir.
Uçarak gideceğim zaten.
Yoksa girilmiyor.
Aklıma giriliyor be. Ama aklıma uçma, uçma fikri geldi o yüzden. Bak şimdi göze. Şuradan atlayacağım. Bak. Bak araba uçuyor. Arkadaşlar araba uçuyor şu an.
Normale döndür, normale döndür.
Aşağı indim, normal dönecek. Tabii ki bir uçak almaya kalkacağız. Ben uçağa
Polis geliyor.
gelsin. Oo, araba da bayağı kaza yaptı ha. Şu an direkt uçağın yanına gidelim.
Amca bir şey diyeceğim.
Şimdi araba komik oldu.
Söyle Şükrü. Söyle Zeynep.
Anne bir şey diyeceğim. Ay, ay gidiyoruz gidiyoruz bir şey versen.
Dur şu an değil.
Geldik geldik.
Arkadaşlar şu uçağı al almayı düşünüyorum.
Ha, Şükrü'ye verecek de sen de Şükrü'nün elinden al.
Ya tamam da şu bir dakika şu videoyu çekek.
Hayır.
elli tane ses, kulaktan elli tane ses geliyor.
Tabii ki polisler gelmeden kaçalım.
Haritanın sonuna uç. Bak bak. Kafam.
Havalimanından şey geçiyor. Otobüs sürüyorlar. Ha. Ha.
Hava, havalimanı.
Evet, kalkalım.
Kalkıyoruz.
Evet arkadaşlar, uçağı aldık. Gidiyoruz. Ama yavaş yavaş sürmem gerekiyor. Bak bak.
Evimiz. Bye bye.
Bak fazla yükselmiyorum çünkü yükselirsem
Bye bye Amerika. Biz Türkiye'ye
Evet, ben gitsene arkadaşlar.
bak.
Ama ben şuraya gel.
Alçaktan uçalım.
Şimdi oraya ne, nereye, nereye gidiyorsun?
Çözümü.
Seyahat turu yap, tur atıyorum, tur. Arkadaşlar uçağından tur atıyoruz.
Amca şuraya kadar gitsene. Ay gözlerim yeşil olur. Bulutlara kadar geleceğim.
Ama hiçbir yere çarpmadan yere inmemiz lazım.
Amca o zaman şöyle yap. Buradan in direkt polisler yapalım.
Dur bir alçalayım biraz, alçalayım, alçalayım, alçalayım. Bak şu yola ineceğim.
Planı gerçekleştiriyorum. Bizim arabalar tersten.
Kaza yapmadan, arabayı patlatmadan şu yola inmem, inmem gerek. Şu yola ineceğim ama araba çok burada.
Hayır hayır.
Çarpacağım. Çarpamadım.
Şunu da çok uzağa git.
Daha daha mı gidiyor?
Daha nasıl ineyim mi? Güzel bir yere inmem gerekiyor.
Uçak gibi olsan.
Ya bulutların üstüne çıktı mı gözükmez ki ya. Zemin gözükmez. Dur. Şu an halen.
Tamam.
Tamam, şu yola ineceğim. Aaaa! <laughs>
Başım dönüyor benim.
Tamam. İniyoruz.
Direkt atla.
Atla. Atla Şenol Bey.
Ama inşallah kaza yapmam.
Şenol Bey ya.
Düzeleyim bence. Düzeleyim, öyle ineyim. Düzgün bir yer bulunca ineceğim.
Atla.
Atlayayım da böyle ha, bu yola atlasam tamam.
Ama atlayayım bak.
İnşallah araba çarpmaz bize.
Ben
Ha oh be. İnelim. Bak. Kaza yapmadan indik.
<laughs> Arabanın bir kanadı koptu.
Arkadaşlar.
Neyse ya.
Görüyor musun? Uçağa bak, uçağa. Uçağı yola indirdik. Güzel oldu ha. Tekrar uçar, uçar mı uçak bakacağım.
Evet. Duman çıkıyor uçakta.
Ama arabayı uçağı patlatmadan daha girmiyor uçağa. Bak, bak uçak.
Kanadı koptu.
Uçak yanacak, kaçalım. Ama iyi uçtum buraya kadar ha.
Duman koptu. Trafik Trafik arabalarımızdan inin. Patlayacak. Çabuk gidin.
Watch the fuck out, will ya?
Şimdi de sağa çocuğun
Ha, şurada bir otopark var. Otoparkta güzel araçlar olur.
Şimdi polisler geliyor.
Gelsin.
Allah!
Silahımız var.
Uçak patladı.
Önce arkadaşlar şuraya bir park edeyim. Bu da araç çok nasıl. Oo, polisler varmış lan burada.
Aa! Arkada
Oh shit. Oh shit.
Şuradan kaçalım. Tüh.
Ee, adam yüzünü toprağa çevirdi. Ağladı.
Hemen e, ne yazacaktık lan? To tolup yazayım.
O, o, yok.
Tamam sus be. Sanki bana öğreti tolupmuş ha.
<laughs>
Ben bilmiyorum sanki tolup yazdığımı. Oh. Onu patlattık. Şu polisleri de uçurmam lazım. Şu. Oo, tüh, ben, tüh Allah kahretsin. Öldük lan.
Adam böyle ölüyor.
Şimdi oluyor adam böyle.
Tamam susun. Arkadaşlar deminki bölümde öldük. Şu an kendimize. Sürekli P U B G oynadığım için genelde hani bazen P U B G oynuyorum. Elim alışıyor ya. Sanki P U B G, P U B G'deymişim gibi hissederim kendimi. Bakalım da silahımız, silahımız var. Bak şimdi ne yapacağım. Havalimanından uçağı indirdik ama tüh, vuramadık bu arabayı.
Son merdiven. Değil. Çünkü son son.
Son bir mermimiz onda.
Oh shit dedi.
Ne oldu, patladı mı? Yok, ölmedi. Şu adamı öldüreyim bari. Tren geldi. Tren şoförünü öldüreceğim.
Sen o da o adam kesinlikle durmuyor. Dikkat et. Ya. O tren kesinlikle durmuyor.
Ha, vurdum galiba ki.
Ama yaptı.
Bak trene çıktım.
Şimdi dikkat.
Polisler geliyor arkadaşlar. Trenin önüne geçmemiz lazım. Şoför nerede bakalım. İndik. Bayım ölmüşüm bağacağım. Merak ettim o yüzden şoförün. Hani şoför ya ölmüş.
He.
Ölmüş ama bu tren ne gidiyor? Bak şoför ölmüş. Ben öldürdüm o şoförü.
Neye bak?
Bilmiyor. Tren kendiliğinden gidiyor. İnşallah durur.
Kırmızı ışıkta dolu. Bir dakika. Aa, durmadı.
Ay. Trenin bir yolu var ya. Güzel bir şehirden gelse şurası güzelmiş ha. Güzel yatırır burada. Uyunur.
He, orada dursana.
Bak yok. Bir şehre geldiğimiz şehirden şey yapacağım.
Şey abi, akşama kadar burada dursana. Videoyu hem oralardan kesersin.
Olur mu? Kesmeyle uğraşmayacağım.
Tabii. Bak bak bak.
Geç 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 geç.
Şoförünü öldürdüm. O yüzden
Ha, polisi öldürdük.
biz polisiz.
Evet arkadaşlar, polisi öldürdük. Bir şu an.
Biz de polis olan çift aldık.
Hayır, sen orada kırmızı ışık duruyor.
Ya şurada bizi bir kere yakaladıklarında bir çift yapıyorlardı.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz ama kaç dakika oldu acaba? Bir dakika bakmadım ki. Değil mi sence?
Lan
Bak bu nasıl vurdum bak ne oldu?
Yola Amanda'yı arayacağız.
Ha, buna bineceğim.
Yola Amanda'yı arayacağız diyor.
Amanda'yı da ararız.
Ama arıyoruz ama Amanda'nın nerede olduğu yok.
Kenardan geçelim.
Yo, biz videonun başında ararız.
Bak, bak arabayı ne yapacak?
Öyle bağlanmıyor.
Bak çok büyük araba olduğu için yani dümdüz edip kenar, kenara atıyor arabaları. Bak.
Öyle hayır, öyle direkt alınca gelmiyor.
Adam bakıyor.
Ne yapıyor? Ne
Arayalım Amanda'yı o zaman. Şuraya park edeyim mi?
Ama öyle mi? Bizde yani.
Saklanırız.
Anne kendimizi öldürdük.
Boşver. Aman diyeyim aman değil, tekneye bineceğiz. Tekneden karşıya geçelim, polisler oraya gelemez.
Gelirler, polis, polis, polis şeyi var. Teknesi.
Evet, polis teknesiyle gelirler, helikopterle gelirler.
Geri geldi.
Ha, şu an polis gelmez peşimizden.
Helikopter geri geliyor.
Ha lan helikopterle geliyor. Bak gözüküyor bak haritada.
Polis
Ama o kamerayı aldığım iyi oldu ha. Telefondan çekiyordum, birleştiriyordum.
Aynen ya. yirmi dört telefon oynuyorlar.
Değil mi?
Şu an telefonda iş görüyor da flaşı iş görüyor.
Ya şurada, şurada da bir gemi var.
Lan?
Dur şimdi tekrar torp yazalım.
Niye çoluk yazalım?
Ya roket alacağız ha. Bak beş tane roket hakkımız var. Şu helikopteri...
Helikopterle. Nerede?
Tüh vuramadım. Lan niye ben vuramıyorum lan bu helikopterleri? Tamam. Tamam. Başka bak. Bak ne oldu? Oo, yine helikopter geliyor. Yine tolup yazmamız lazım.
Hep geliyor.
Ta.
Aşağıya doğru. Hep geliyor.
Hani ya?
Durmadan geliyor.
Ha dur. Tamam.
Ha oraya da ben
Daha gelmiyor. Bakayım. Bak kurtulduk.
geliyor.
Arkadan
Lan yine geliyormuş ya.
Geliyor, geriden falan geliyorlar. Bunlar durmadan gönderiyor.
gidiyoruz. Onlara
Kurtulamazsın, teslim ol.
Hiç teslim olmaya görünüm yok. Kaçıyorum ben.
Ya canlandan seni öldürürlerse? Ya.
Bak helikopterin biri burada, buraya düşmüş. Hani nedir lan bu helikopter? Ha burada. İnmiyor ki, helikopterini alayım mı? İnecek, inecek galiba. Sallanayım şuraya dur. Tabancayı alayım. Bir dakika. İnerse o helikopteri eline, elinden alır, alırız. İn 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 in. Sallanayım şuraya.
O suyun içine düşmüş.
Murat Üstün. Eğer inerse helikopteri elinden alacağım. Ha, burada. Ama inmiyor ki. Şu helikopter inse
Ya orada aşağıdan ateş ediyorlar.
ediyor da aşağıdan helikopter inmesini bekliyorum. Aşağı inse helikopteri.
Şimdi okula gideceğim ya.
Dur, aklıma fikir geldi.
Ah, koronavirüs olanlara grup yapıyormuş. Ne? Koronavirüs olanlar vurmuyor.
Şşş, gürültü yapmayın. Şu helikopteri almam lazım. Tüh, vuruldu.
Çünkü arkadan vurdu.
Evet, arkadan vurulduk Zeynep.
Niye söylüyorsun sen?
Hadi paparazziler son kez el, el sallayın, kapatıyoruz. Kameranın, kameranın önüne geçmemiz lazım. Kameranın önüne geçmemiz lazım. Bakın e, tekrar göstereyim. Sıradan göstereceğim. Bunun ismi Elif. Tamam. Sen kenara çekil. Bunun ismi de Şükrü. Şükrü biraz küçük. El sallıyor. Bu arkamda duran da Zeynep. Şu an bana sallanan Zeynep.
İşte bu küçük. Küçük. İşte bu küçük. Küçük.
Tamam. Kapatıyoruz. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, annemin nasıl?